Tesbihini de yanına koyayım hocam.
Amin. Amin. Ay seni yerim ha.
Allah'ın seni.
Bakışa bak.
Kız aynı Ali dedesi gibi baktı ha. Ali dedesi de öyle yapıyor ya.
Amin.
Ona.
Amin. Amin.
Namaz kıl hadi agam.
Ay çok tatlı. Hilal, benim çantam vestiyerde mi? Resmini çekmem lazım. Hilal, annemin selamı var bu arada. Gelirken aradı beni.
Aleyküm,
Dedim Hilal'e gidiyorum, selam söyle dedim.
aleyküm selam, sen de söyle. Ay dedesi cebine koyuyor ya.
Çekmiyorum diyecektim.
Burada çekmez olur mu? Allah kabul etsin.
Hadi Etem, amin yap.
Hadi amin yap.